Bir diğer temel ihtiyaç <laughs> sarımsak.
Sarımsak. Ha, burada.
Burada sarımsak. Sarımsak paketli arkadaşlar. Türkiye'de de böyle zaten.
Temel ihtiyaç.
Evet, temel yani her yemeğe koyuyorum bu.
Evet tamam. Bu temel ihtiyaçlardan biri işte.
Tabii.
Hani 100 parçanın içinde 3 tane.
Evet, sarımsak yani. Aynen. 250 gramına 1,25 verdik Türk marketinde. Aynısı Hollanda marketinde ne kadar çok daha pahalıydı. Evet, 2,5 euro. İki katı, tam iki katı. O yüzden bu iyi oldu yani.
Aynen.
Bunu ucuza aldık.
Biraz filizlenmiş kendisi ama.
Bir <laughs> bakayım.
<laughs>
Evet, taze soğana dönüşmüş bir kısmı.
Aynen.
Olsun ama.
Neyse, hayırlısı olsun inşallah.
Ucuza aldık. Yani onu atsam bile ucuz yani.
Tamam, 5'te 1, %20, 20 arttır fiyatı.
Aynen. Ucuz.
Tamam, ucuz.
<laughs> Evet, bir diğer benim en sevdiğim kış aylarının vazgeçilmezi.
Ha, kestane.
Kestane. Kestane aldık. Ya umarım güzeldir kestane. Burada yok. Hiçbir yani Hollanda marketinde yok kestane. Ama kestane çok riskli bir şey. Yani Türkiye'de de ben çok seviyorum. Alıyorsun ama bazen kötü, bazen iyi çıkıyor.
Evet.
Bazen hiç tadı olmuyor, bazen çok lezzetli oluyor. Ama görmüşken evet, almadan geçmek istemedim kestaneyi.
Göreceğiz.
Kestanenin fiyatı da 1,25'e gelmiş bize.
İyi.
Aynen. 400 gram. 1,25. İyi yani. Kaç olursa olsun kestaneyi alacaktık.
Aynen yani. Canı çekti, yapacak bir şey yok.
Kestane güzel. Aynen.
Tamam, kestaneye geçelim.
Aa, evet, kestane geçelim. Bir sonraki temel ihtiyaç mı değil mi bilemedim ya. Mantı. 1 kilo. Mantı buzlukta.
Mantı, evet, onu artık 1 kiloluk mantı aldık, hazır mantı.
<laughs> Onu gösteremeyeceğiz. <laughs> Dipfrizde 1 kiloluk hazır mantı aldık. 8 euro verdik ona. En çok yani birim fiyatı en yüksek olan şey verdiğimiz bu alışverişimizde mantıydı.
Ya bu arada ya ben İstanbul'da senelerce hiç mantı yemedim ya.
Burada canı çekiyor değil mi?
Yok ama görünce hani koyunca evet yani yapınca mutlu mesut yiyorum ama yani senelerce mantı yemedim ben İstanbul'da.
Çekiyor. Geçen gün çekti. Ben çok yerdim biliyorsun, ben yerdim.
Evet ama ben hiç yani yemedim.
Ben yerdim.
Hani şu anda İstanbul'da olsam muhtemelen yine canım çekmeyecekti ve uzun bir süre daha yemeyecektim mantı.
Evet. Evet ama en pahalısını yani şöyle 4 Euro'dan başlıyordu 1 kiloluk mantılar. İşte 9 Euro'ya kadar da bizim aldığımız 9 Euro en pahalısını aldık. İyisi olsun <laughs> dedik.
Yemişken değsin bari.
Değişsin dedik. Aldık. Bakalım onu da göreceğiz yaptığımız zaman. Bir diğer, bu da temel ihtiyaçlardan bir tanesi aslında. Ne aldık? Tel şehriye aldım ben işte çorbalara, pilavlara <laughs> koymak için ona da tel şehriyeye, ama bir Türk markası aldık değil mi?
Nuh'un Ankara.
Nuh'un Ankara, aynen. Nuh'un en popülerlerinden bir tanesi. 0,79'a aldık. Bunun fiyatı da var bu arada tel şehriye. Hollanda'nın yerel markalarına ait de var. Onlar da 0,79. Yani burada fiyat farkı yok Türk marketiyle Hollanda marketi arasında.
Bir sonraki de Meray. Ne bu? Ne almışız? Meray. Ha. <laughs>
Evet arkadaşlar. Akşamların olmazı, ağzımı sürmediğim, asla da sürmeyeceğimi düşünmediğim ne almışız? Bol tuzlu, ekstra tuzlu çekirdek.
Evet. Ama çok önemli. Evet.
Böyle çıt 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 çıt, ondan sonra akşam dizi izlerken başlıyor. Çıt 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 çıt.
Çok seviyorum.
Yani bitmeden yedekliyoruz bu arada, yanlış olmasın.
Çekirdeği. Evet.
Hani aman bir akşam çekirdeksiz kalır.
Evet. Evet. Yani şimdi şöyle çok benzeri böyle ama çekirdek demeye bin şahit bir şey satılıyor yani Albert Heijn'da ama yani hiç bununla alakası yok. O yüzden bunu hiç kıyaslamak için fiyat da vermiyorum yani. Biz buna ne kadar verdik? 2 euro vermişiz 300 gramı için.
Evet.
Tadımın da vardı bu arada, onu söyleyebiliriz.
Aynen. Heh.
Aynen tadımın vardı. Daha az gramajlı ve daha pahalıydı. Almadım. Mera'ya bir şans vermek istedim. Tadım zaten <laughs> bildiğimiz 2,5 euroydu.
Tadım 280 gram 2,5 euroydu.
Bu 300 gram 2 euro. Evet, Mera'ya bir şans vermek istiyorum ya.
Göreceğiz.
Aynen.
Bilmiyorum, ben hiç çıtlamadığım için.
Evet, çok güzel.
Diğer ürün.
Diğer ürün, bak senin ürünün, bu da şimdi içeride mutfakta kaldı. Doğadan'ın böğürtlen çayı.
Ama ben içiyorum.
Tam bir şey demedim.
Yani böyle akşam 11'de, yani gece 11'de böyle canım bir şeyler içmek istiyor. Normal çay içsem uykum kaçacak. O yüzden normal çay içmek istemiyorum. Meyve çayı iyi oluyor o saatte. Kola mola da içmek istemiyorum gecenin bir yarısında. Dolayısıyla meyve çayı o kritik anlarda hayat kurtarıyor.
Evet. Yani ona da 1.90 vermişiz.
Kaç para vermişiz?
Aynı fiyatlar ama tabii buradaki çay çeşitliliği inanılmaz yani diğer süpermarket. İşte bizde yeşil çayın birkaç versiyonu, böğürtlen, meyve çayları ama burada çay bölümleri yani bu sallama çay dediğimiz inanılmaz büyük, inanılmaz çeşitli, böyle hiç duymadığınız hayatınızda meyvelerin, baharatların çayları var. Ama fiyatları aynı, 1.90 civarında hepsi.
Aynen.
Ya ortalamada öyle tabii ki çok daha yüksek fiyatlı çaylar da var. Biz de Doğadan'a 1.90 verdik. Afiyet olsun.
Sağ ol.
<laughs> Evet şimdi <laughs> evet aynen.
<laughs> He, şimdi asıl temel ihtiyaç, her evin temel ihtiyacı.
Gofretler. Sanki Hollanda'da <laughs> yeteri kadar böyle güzel gofret, çikolata yokmuş gibi gittik eti hoşbeş aldık. 3 tane. Çilekli, çikolatalı ve Hindistan cevizli.
Hindistan cevizi.
Alper bunun çok güzel olduğunu iddia etti.
Bu da evet, bu çok güzel ya. Bunu bizim Uğur'da yedim ben.
Evet. Onu arkadaşındaymış, çok beğenmiş. Benim favorim çilekli. Kakaoluyu da işte bir tane yerim. Tadına bakarım yani.
Boş geçmeyelim diye aldı. Onu da 3 çeşidi vardı.
Aynen.
Her çeşidinden almış oldum.
Aynen. Eti hoşbeşlerimizi aldık. Bunların da tanesine 1.09 euro vermişiz.
1.1 euro, 3, 3.3.
Aynen. Üçüne 3 euro vermişiz. Fazla yani gofret için.
Ya düşünüyorum da değil ya. Albert Heijn'ın kendi ürünleri bile
Ya 50 kuruş falan. Ya 60 kuruş.
Allah Allah.
Öyle öyle. Onun kendi markalı ürünleri ucuz. Yani bu kadar lezzetli değildir ama yani Eti Hoşbeş güzel yani bayağı güzel.
Bilmiyorum, çok pahalı değil ya bu baya yani bence globalde hani rakip olabilecek çok az şey var.
Evet, reklamı yapılsa güzel, doğru düzgün yapılmıyor.
Evet. Var yani bu ayarda olanlar var. Bu da globaldeki şeylere yakın.
Evet. Bunlar Alper'in favorileriydi. Benim favorim var.
Ya zaten belli olacak şimdi, aç bak. Hiçbir ürünü açmadık geldiğimizden beri.
Bu Ülker çikolatalı gofret arkadaşlar.
Gofret.
Sevmeyen yoktur diye bir geyiği yapmak.
Aramızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
<laughs> Sevmeyen yoktur mutlaka ama ben çok aşırı seviyorum. Tabii yolda bir kazaya uğradı bu 5 taneydi. <laughs>
Kazayla değil, dükkandan çıktığımız anda açtı yedi.
Yok ama hayır şey çok yani kaç dakika tren bekledik? 10 dakika bekleyecektik ya. İşte bekle, direkt binseydik yemeyecektim.
Ya zaten dükkandan buraya eve gelmemiz toplamda 35 dakika.
İşte şekerim düştü. <laughs> O an açtım yedim, çok güzel. Aynı Türkiye'deki tadı <laughs> aynı Ülker çikolatalı gofret. Bunun da 5 tanesine 1,5 euro vermişiz. Bak iyi.
Cansu bunların sayısını tutuyor yani. Böyle onlu paket falan aldığımızda da
Evet.
bir tane kaldı, iki tane kaldı, üç tane kaldı. Sayısı azalıyor.
Geri sayım aynen. Ya bir şey söyleyeceğim bu arada. Biz bir de Ülker çizi almışım ama o çıkmadı biliyor musun? Onu unuttuk orada.
Hayır, çizi şeyde ben şu şeye koydum, rafa koydum.
Tamam. Bir de Ülker çizi almışız.
Çizi de aldık.
O da 0,59 bir tane böyle tekli paket, o en küçüklerinden. Ona da 0,59 euro vermişiz. Bir diğer temel ihtiyaç yine keklerde, tatlılarda, kurabiyelerde kullanmak <laughs> üzere. Ne bu? Başak kakao. Bundan da 2 tane almıştık. Bir tanesi yok. Ortada. Buradan bir yerden çıkar herhalde.
Burada bir yerde oluyor.
Bulmuşken 2 tane almak istedim. Çünkü gerçekten biz bunu çok aradık. Alper'in canı kek çekmişti. Ve kek yapacaktık çikolatalı. Çok aradık ve kek ve toz kakao yok arkadaşlar Hollanda marketlerinde. Orada çalışanlara da sorduk. Kendimiz de aradık. Yok. Şöyle düşünüyorum. Hazır kek şeyleri var. Ne o?
Evet.
Toz kek. Yani alıyorsun, süt koyuyorsun içine ya da su koyuyorsun ve kek oluyor. Böyle bir formda yok. Ya da mesela keke koymak için çikolatalar var. Yani tatlıya koymak için çikolata formunda var ama onlar da çok fazla yağlı ve çok gereksiz.
Aynen.
O yüzden kakao da yok yani. O yüzden mecburen aldık.
Yok. Aynen. Bir de şey yani kendin evde kek yaptığında en azından içine koyabileceğin şeyleri kendin seçebiliyorsun.
Aynen.
Hazır kek yani şu kadarcık kek böyle 1000 kalori falan oluyor yani anlamsız bir şeye geliyor. Gerek yok öyle bir şeye.
Kesinlikle. Şimdi bir de tembellik. Aynen. Seven. <laughs> Benim gibi.
Şehriye aldık değil mi biz? Çorbalara şehriyeli çorba yapacaktık.
Evet ama tavuk çorbasını yapıyoruz yani. Bir tek tavuk çorbasını yaptım bugüne kadar.
Tamam canım işte.
<laughs> Tavuk çorbası. Çok seviyorum tavuk çorbası. Onu yaptım o yüzden.
Aynen.
Ama bunlar çok kolay oluyor. Çok pratik.
Suyu atıp karıştırıyorsun.
<laughs> Hazır mercimek çorbasıyla hazır işkembe çorbası aldık.
Bir şey yapmıyorsun zaten. Bütün olayı o.
Şöyle değiştirmek lazım aslında.
Evet, ben sakatat yemiyorum.
Ben işkembe çok seviyorum. O kullanmıyor. Ben çok kullanıyorum. Hepsini, bütün sakatat ve türevlerinin hepsine bayılıyorum. O yüzden <laughs> bunların da tanesine 50 sent vermişiz arkadaşlar ikisine.
Benlik hiçbir şey yok.
Çok ucuz.
İkisine mi 50?
50-50 yani toplam 1 euro.
Ha, 1 euro ikisi.
Aynen. Gayet ucuz ama. Yani mesela işte yapmaya kalksan
Ya yapmaya kalksan tabii ki ama bunun besin değeri ne yani?
sıfır.
Yani yok, hiçbir şey yok.
Aynen. Ha bir de bu, evet. Şimdi şurada benim en sevdiğim şeyi versene.
Ah.
Zeytin ezmesi. Aynen, zeytin ezmesi aldık. Bu da asla buradaki marketlerde asla olmayan bir şey, zeytin ezmesi.
Bakalım. Yok.
Bayılıyorum. Bu da Marmara Birliği'nin 340 gram 1.59 vermişiz. Siyah zeytin ezmesi. Harika. Sen sever misin?
Severim.
Hiç görmedim ben seni yediğini.
Ben de senin yani yediğini görmedim ki.
<laughs>
Çok severim, öyle severim, böyle severim.
Ama çok seviyorum.
Hiç görmedim yediğini.
Çok seviyorum işte. O yüzden yemiyorum.
İstanbul'da hiç bulamadık çünkü.
Yo var, hep vardı yani İstanbul'da da.
Peki. Neyse, siyah zeytin ezmemizi de almış olduk böylece.
Aynen. Bir de ha evet, bir besin dışında tek bir şey aldık herhalde bugün. O da Fairy bulaşık deterjanı. Yine de söyleyelim fiyatını ne kadar aldık. Bunu 1,5 euroya aldık.
O
Ha?
Türkçe yazıyordu üstünde.
Türkçe yazıyor, evet, neden olduğunu bilmiyorum aslında. Yani 650 mililitre 1,5 euro verdik buna da ama bu bir kampanyadaydı. Herhalde normalde fiyatı 2 euroydu ama 1,5 euroya düşmüştü bir kampanyadan dolayı. O yüzden zaten diğer marketlere göre oldukça ucuzdu. Ben de görmüşken aldım. Yok zaten. Bitmişti.
<laughs> Duydunuz arkadaşlar.
Aynen.
Evdeki bulaşık deterjanımız bitmiş.
Aynen. Son iki ürünümüz kaldı. Bir tanesi Torku muzlu bisküvi. Bunu Alper senin için aldık. Sen muzlu şeyleri.
Ben muzlu şeyleri seviyorum da bunu hiç yemedim. Sen dedin ki iş yerinde aynen bir arkadaşım verdi, yedim.
Aynen. Bir arkadaşım bana bundan uzatmıştı. Çok güzeldi. Sen bunu bence çok seversin dedim. Ben sevmiyorum ama hani bak ne kadar da düşünceli. Ben bunu dedim.
Ne kadar, evet gerçekten.
Sen <laughs> o kadardı. Ne yapayım?
Düşünüldüm.
Daha büyüğü yoktu. 50 kuruş. Aman 50 sent. <laughs> 50 sent aldık. Gayet iyi.
Bilmiyorum, çok mutlu olacağımı düşünmüyorum bunda.
Yok yok, güzeldi. Sen onu çok seveceksin. Ben çok eminim.
Ya hadi bakalım, göreceğiz.
Aynen. Hemen bir sonraki ürüne geçelim. Mısır nişastası. Bu da, bunun hikayesi de şu kurabiye. Geçen gün Alper tereyağlı kurabiye çekti canı. Tereyağlı kurabiye yapalım dedik. Tereyağlı kurabiye yaptık. Ve böyle lastik gibi oldu yani. Hiç güzel olmadı yani.
Yani yenecek bir şey olmadı.
Hiç hiç güzel olmadı. Sonra ben internetten baktım, araştırdım. Mısır nişastası koymak gerekiyormuş içine biraz kıtır kıtır olması için. Bizimkisi böyle uzuyordu yani, hani bilmiyorum. O yüzden bunu da bir sonraki tereyağlı kurabiye.
Bir 3 ay sonra
<laughs> Aynen 3 ay sonra Alper 3 ayda bir yiyor.
Aynen. Bunları atladık herhalde.
Evet atladım. Bunun bir sürü ürün var.
Bir de bu var.
Orada peynir diyarında gittik. Kaşar peyniri aldık. Pınar kaşar aldık. Taze kaşar.
Aynen. Ama bir şey söyleyeceğim.
Krema var.
Ha, şuraya atlamışım. Tamam. Okey. Devam ediyoruz. Bir adet kuru maya ve bir adet yaş mayamız var. Bu da benim canım o yaş maya.
Bu yaş değil mi?
Aynen.
Yaş mı yok?
Yaş maya. Yaş maya. Bir adet de kuru mayamız var. Bunlar da çok zor bulunan, yani illaki bulunuyor ama bulması çok zor. Hollanda marketlerinde. O yüzden bunu da gitmişten aldık. Benim canım poğaça çekti.
El poğaçası. Alper benim canım el poğaçası çekiyor.
Hayır, pastane poğaçası. Ev poğaçasında mayaya gerek yok galiba. Emin değilim yani, sallıyorum.
Sen el poğaçası çekmiyor muydu canım?
Yok hayır, böyle o pufidik pufidik poğaçalardan.
Ha pardon benim hatam.
Bunlar lazımmış. Bakacağız, yapacağız yani. Sonuçta tarif yani, bakıyorsun yapıyorsun, hani bir şey yok yani. Bunların da şu 0,25 yaş maya bir adet küçücük minnacık 40 gram. Bu da 100 gram kuru maya 0,89 euro verdik bunlara.
Aktif maktif bir şey yazıyordu bu ne ya?
Aktif maya işte.
Aktif kuru ekmek mayası içinden kendi kendine çıkıyor mu nedir yani?
Hı. Hı. <laughs> Bir de bunu da Alper çok istedi. O bayılır böyle börek olsun, hamur işi olsun.
Ne?
Bayılır, o çok sever.
Yalan söylüyor.
Tabii iki formda yufka var burada. Biri böyle hazır böyle yufka ve o yumuşak olmayanlardan ve işte son kullanım tarihi bir sene falan olan. Bir de bu günlük taze yufkalar var. Bu günlük taze yufkalardan bulamıyorsunuz Hollanda marketlerinde ama Türk marketlerinde bulabiliyorsunuz. Biz bundan aldık. Bunu hemen kullanmak lazım. Herhalde yarın kullanacağız inşallah. Buna da 3,99 verdik. Ne kadarmış? 1 kilo. Çok iyi.
Neye göre iyi, neye göre kötü? Bana bir anlatsana neye?
İyi yani. Hayır, mesela bir börek yap çok, hani 1 kilo çok iyi yani. Bayağı güzel.
Ağırlığına göre mi değerlendiriyorsun fiyat?
Tanesine göre bundan çok bir tepsi börek çıkar bundan çok rahat.
Kaç tane var bunun? 6 adet varmış. Bilmiyorum ne kadardan ne çıkar. Benim anladığım şeyler değil.
Bir tepsi börek çok güzel çıkar. Onu da çok kişi doyar yani. <laughs> Kriterim buydu. İyi 3,99'a.
Sade içine bir şey koymadan mı vereceksin insanlara?
Burada işte peynir koyacağız. Kaşar peyniri. <laughs> Kaşar peynirine geldik. Pınar taze kaşar 400 gram. Buna kaç verdik ya? Buna da 5,99 gibi bir şey verdik. Çünkü çok fazlaydı ve aynen 5,99 vermişiz. Bu mesela 400 gram kaşar peyniri, yani bu çok fazla.
Evet. Yani Hollanda'da bu çok fazla.
Bu çok fazla yani aynen. Bunu mecbur aldık. Almazdım ben. Ama hani bir daha başka markete gitmeyelim diye. Mesela Hollanda marketine gitsek bu yani 2 euro 3 euro bir şey bu.
Bunu niye aldık hiç fikrim yok bu arada benim ya.
Bunu işte böreğin içine koyarız. Kaşarlı köfte olsun.
Ha evet tamam.
Son olarak da krema, bu yemeklerde kullanılan krema. İşte kremalı makarna olabilir, ıspanak olabilir. Hani biz yapıyoruz zaman zaman. Çok kullandığımız bir şey değil ama görmüşken almak istedim.
Bunun için de 0.79 sent verdik arkadaşlar. Bu da Albert Heijn'de 0.65. Bu da biraz pahalı yani. Türk marketinde ama hani çok da önemli değil. Arada 10 sent kadar fark var.
Aynen.
Böylelikle alışverişimizi tamamlamış bulunuyoruz.
Tamamlamış olduk.
Bütün bunların hepsine toplamda 62 euro verdik. 62.76, 62 euro 76 sent verdik bütün bunlara.
Aynen.
Evet, dediğimiz gibi biraz keyfi bir harcama oldu. Yani böyle çok temeli çok az yani böyle.
Temel ihtiyaç çok az.
Ama böyle biraz da 4 aydır böyle çok uzun, böyle çok keyfi bir alışveriş yapmamıştık. Böyle özlediğimiz Türk ürünleri vardı. İşte çiğ köfte olsun, tahin pekmezi olsun falan filan.
Aynen.
O yüzden keyifliydi ama bütün bunların hepsini 62 euro 76 sente alabilirsiniz bir Türk marketinde.
Aynen. O zaman bugünü kapatıyoruz.
Aynen öyle. Bugünü kapatalım. Ve yiyeceklerimizin <laughs> keyfini çıkartabiliriz yani.
Aynen. Merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara yazarsanız cevap veririz biz her zamanki gibi.
Evet.
Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi tabii ki. Bir de abone olursanız çok seviniriz.
Evet, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.